Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu yatırım fonu nedir? Yatırım fonları nasıl alınır? Yatırım fonlarının getirileri nasıldır? Dolara göre, BIST 100'e göre, BIST 30'a göre, hatta altına göre hangisi daha avantajlıdır? 5 yılda maksimum ne kadar kazandırmıştır yatırım fonları? Bugün sizlerle bunları incelemek istiyorum. Öncelikle şununla başlayalım. Yatırım fonu nedir? Yatırım fonu paranızı sizden alıp sizin adınıza işleten profesyonellerdir. Parayı nasıl değerlendirirler? İşte kimi tahvil alır, bono alır, kimi maden alır, işte kimi hisse senetleri alır gibi. Şimdi bu yatırım fonları para piyasası fonlarından ayrı bir şey. Para piyasası fonları bildiğiniz gibi likit. Yani ihtiyacınız olduğu zaman aynı gün içinde alabilirsiniz, satabilirsiniz. Ama bizim bugün inceleyeceğimiz hisse senedi yoğun fonlarda böyle bir şey söz konusu değil. Aynı gün içinde alım satım yapmamız mümkün değil. Dolayısıyla buna yatırım yaparken biraz daha uzun vade düşünmek gerekir. Nasıl vadeli olmalı? Yani uzun vadeden kastımız 3 ay mıdır, 5 ay mıdır, 1 yıl mıdır, 5 yıl mıdır? Bunların hepsine ilerleyen bölümlerde değineceğim. Şimdi hisse senedi fonlarının bana göre en önemli avantajı profesyonel bir yönetim olması ve portföy dağılımı olması. Şimdi diyelim ki bir tane hisse senedi fonu bulduk. İşte ABC bulduk. Şimdi bu hisse senedi fonunun içinde bir tane hisse olmuyor. Atıyorum 10 tane, kiminde 15 tane hisse senedi bulunabiliyor. Dolayısıyla burada bir portföy dağılımı varken de paramız biraz daha riskten uzak. Yani aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane hisse senedi alacağım ama aklımın bir tanesinde, yani iki tane almak istiyorum ama param o kadar az ki yani hangisine bölsem kararsız kalıyorum. Dolayısıyla bu noktada çok az miktarlarla da bu yatırım fonlarından alabiliyorsunuz. Yani bu yatırım fonlarını 10 liralık da alabilirsiniz, 100 liralık da alabilirsiniz. Dolayısıyla aldığınız 100 liranın içinde bu hisselerin aslında hepsini almış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda da biraz güven teşkil ediyor. Şimdi hisse senedi yoğun fonlara şöyle bakıyoruz. Dediğim gibi minimum %80'inin hisse senetlerinde olması gerekiyor. Hisse senedi yoğun olabilmesi için. Geri kalan %20'si de yine yatırım fonlarının inisiyatifinde. Yani bu örnekte görmüş olduğunuz gibi atıyorum %2'sini katılım hesabında, %7'sini fon katılma belgesinde, işte %2'sini özel sektör kira sertifikalarında, %1'ini de kamu kira sertifikalarında değerlendirebiliyorlar.
Peki banka uygulaması üzerinden nasıl yatırım fonu alınır? Yani bunu basite indirgedim. Gerçekten bunları da çok soran arkadaş oluyor. Hani hangi banka üzerinden alabilirim? Bunun için farklı bir uygulama indirmem gerekiyor mu diye bir banka uygulamasından sizler için anlatmaya çalıştım. Şimdi Ziraat Bankası'nı seçtim. En çok kullanılan bankalardan bir tanesi. Menüye girdiğiniz zaman yatırım ve borsa işlemlerine giriyorsunuz. Orada fon işlemlerini seçiyorsunuz. Daha sonrasında fon alış deyip seçip burada hesaptan mı yoksa kredi kartından mı alacağınızı soruyor. Biz hesap deyip hesaptan devam ettik. Eğer Ziraat Bankası'na ait bir fondan bahsediyorsak Ziraat Finans Grubu fonlarını seçiyoruz. Ama yok Ziraat'in değil de başka bir kurumunsa diğer kurumu seçip orada arama kısmına hangi fon istiyorsak onun kodunu yazıyoruz. Daha sonrasında da isterseniz tutar ile isterseniz de adetle alabiliyorsunuz. Benim örneğimde 10.000 liralık bir fon alışı girdim. Peki fon alım satımlarda valör tarihi nedir? Daha önceki videomda bahsetmiştim. Vadeli hesaplarda valör bir gün sonradan başlıyordu normal şartlarda. Fonda da durum şöyle. Saat 1.30'a kadar alım ya da satım talimatı verirseniz takip eden ilk hesaplamada işleminiz yerine getirilir. Yani şöyle düşünelim. Sabah 10.30'da fon alış talimatı yolladık. Akşamki kapanış fiyatından almış oluyorsunuz. Bir gün sonra başlıyor. Satış talimatı verdiğimizde de şöyle oluyor. Sabahtan satış talimatını veriyoruz. Aynı akşam satım talimatı gerçekleştiriliyor ama paranın hesabımıza geçmesi 2 güne buluyor. Yani borsa mantığıyla çalışıyor. Nasıl hisselerimizi sattığımız zaman aynı gün içinde para hesaba geçmiyor. 2 gün beklemek durumundayız. Bunlarda da böyle. Dolayısıyla yani aynı gün kullanacağımız ya da 2-3 gün kullanacağımız paraları buraya bağlamamak gerekir. Hatta şöyle düşünelim. Yani 10 bin lira bir paramız var. Atıyorum bize bir hafta lazım değil. Şimdi bir gün zaten alırken geçti. Kaldı 2 gün. İlk günde de zarar ettiğimizi düşünürsek tekrar toplaması 5 gün alacak. Bize herhangi bir getiri sağlamayabilir. Ekstra bir durum olmazsa. Peki hisse senedi yoğun fonlarının getirilerine bakalım şimdi de. Benim favorim, Twitter'dan takip eden arkadaşlar bilir. Ben MEK'i, Marmara Kapital'i çok severim. Dolayısıyla uzun vadede benim de bir miktarını paramın burada değerlendiriyorum. Getirisine baktığım zaman son bir yıl getirisini inceledim. Çünkü bunlarda son 3 ayı, son 1 ayı, son 6 ayı incelemek çok doğru sonuç vermeyebilir. Daha uzun vade bir yatırım olduğu için uzun vadede son bir yılda MEK'in getirisi %85. Bu süre içinde BIST 100'ün getirisi %65, BIST 30'un getirisi %60, hatta dövizin, doların getirisi %55'lerde kalmış. Dolayısıyla bu noktada MEK enflasyon üzerinde bir getiri sağlamış son bir yılda. Bir de hedef portföyün bir fonu var, HKH diye katılım endeksine ait. Bunun getirisi de son bir yıl içinde %125.
Dolayısıyla gördüğümüz gibi bir yıl içinde güzel getiriler sağlamış. Bunları tercih etmemin sebebi biraz da bu. Yani bir aylık, 3 aylık bir yatırımdan ziyade daha uzun vadeli bir yatırım düşünüyorum bunlardan. Peki bu verilere, bu fonların getirilerine, işte dövizle karşılaştırmaya, BIST 100 hisseleriyle karşılaştırmaya ya da fonları kendi içlerinde nereden kıyaslayabilirim, hangisi daha fazla getirmiş diye soruyorsanız da bunların hepsini Tefas'ın uygulamasından görmeniz mümkün. Peki bu fonların avantajlarına ve dezavantajlarına bakalım. Avantajı dediğimiz gibi videonun girişinde de profesyonel bir yönetim var. Yani bu fonlar büyük rakamlarda değerlendirildikleri için tamamen profesyonel kişiler tarafından yönetiliyor. Bu birinci avantajıydı. Bir diğer avantajımız da portföy dağılımı söz konusu bunda. Dediğim gibi 100 liranızı normalde kendiniz manuel hisse senedi alsanız 10 şirkete bölemezsiniz. Ama fonda böyle bir avantaj var. Dolayısıyla portföy dağılımı burada da bir avantaj. Dezavantajına baktığımız zaman valörlü olması. Dediğim gibi tek gün içinde tek fiyattan değerlendirildiği için gün içinde de müdahale edemiyoruz. Yani bu nasıl bir handikap aslında bizler için? Diyelim ki bir tane hisse senedini beğendik. Atıyorum işte Petkim'i çok beğeniyoruz. Bugün Petkim aldık. Hatta bu bizim fonumuzun içinde de var olan bir hisse. Petkim o gün tavan yaptı. Ama biz nedense işte akşam üzeri gelen olumsuz haberlerde işte BIST'in düşeceğini düşünüyoruz. Fonda bunu hadi ben bunu bozayım da akşamki olumsuzluktan etkilenmeyeyim deme şansımız yok. Ama elimizde olsa normal hisse senedi olarak almış olsak bunu istediğimiz zaman tabii ki bozma durumumuz var. Dolayısıyla bu yönde de bir dezavantajı var. Peki yatırım için vade ne kadar olmalı? Dediğim gibi benim tercihim 1 yıl ve üzeri. Ama sizler 1 yıllık getirilerine, 1 aylık getirilerine bakarak da kendi kararınızı tabii ki verebilirsiniz. Ama bunda ne kadar uzun kalabilirsek bizler için o kadar güzel getirileri olur. Peki 1 yıl üzerinden kıyaslamıştık. Bir de bunların 5 yıllık getirilerine bakalım. Mesela T3 dediğimiz İş Bankası iştirakleri fonunun son 5 yıl getirisi işte nedir? %1250. Yani son 5 yılda 12 kat getirmiş. Aynı zamanda Go işte Garanti Bankası BIST 100 dışı hisse senedi fonu son 1 yıl içinde mesela %105 getirmiş. İşte YAS dediğimiz Koç Bankası'nın iştiraklerinin bulunduğu fonumuz son 5 yıl içinde neredeyse 12 kat gitmiş. Tabii ki MEC'e de bakacağız. Son 5 yıl getirisi %2280. Dolayısıyla 22 kat bir gelişme sağlamış. NNF dediğimizde çok yeni bir fon olmasına rağmen çok gözde fonlarından bir tanesi. Son 1 yılda %115 getiri sağlarken son 3 yıl içinde de neredeyse %1000 yani 10 kat bir getiri sağlamış bize. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler.